Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf felsefe dersimizin dördüncü ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Farklı iki kitap okutuluyor biliyorsunuz. İki kitabımızdan derlediğimiz soruları istifadenize sunuyoruz. Daha önce ilk dört ünitemizin konu anlatımlarını kanalımızda on birinci sınıf felsefe oynatma listesinden bulup izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım birinci sorumuzda. Boşluk doldurma sorumuz var öncelikle. Birincisinde ahlak felsefesinin temelinde ödev kavramı var. Hangi filozoftaydı? Tabii ki Kant'taydı. Buraya bir yazıyoruz. Kant'ın ahlak felsefesinin temelinde ödev vardır ki bunu ayrıntılı işlemiştik bir önceki konu anlatımımızda. Hegel oluşum ve değişimi e, diyalektik yasalara göre açıklar. İkinci bölümümüze diyalektik kelimemizi getiriyoruz. Montesquieu'ya göre iki toplum arasındaki ilişkiyi düzenleyen hukuka ne diyorduk? İki toplum, yani diyelim Türk ve Yunan toplumu arasında bir ilişki varsa bunu devletler hukukuna göre düzenliyordu Montesquieu. Devlet içindeki siyasi ilişkileri düzenleyen kurala ise ne diyor? Siyasal hukuk diyor idik buraya. Siyasal hukuk yazacağız. Peki kişiler arasındaki bir hukuk varsa buna da sevgili arkadaşlar medeni hukuk diyordu Montesquieu. Jean-Jacques Rousseau egemenliğin ortak iradeye ait, buraya dördüncü maddemizi getiriyoruz. Bölünemez, devredilemez ve toplumun yararına olduğu görüşündedir şeklinde boşluklarımıza yukarıdaki kelimelerimizi uygun şekilde bu şekilde getireceksiniz. Diğer kitabımızın boşluk doldurmalarında ise Kant'a göre insanın eylemlerinin belirleyen ve vicdanı tarafından verilen emirlere ödev diyor idi. Buraya birinci boşluğumuza ödev yazacağız. Hegel oluşum ve değişimi ne yapmıştı? Diyalektik olarak, diyalektik yöntemine göre açıklamıştı. Montesquieu'ya göre iki toplum arasındaki ilişki hukuk neydi? Devletler arası hukuk idi. Locke mutlak monarşiye tepki olarak liberal özgürlükçü modeli ortaya koymuştu diyoruz. Eşleştirmemiz var. Kant dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar az önce de gördük neydi? Kant demek ödev ahlakı. Hegel ise sevgili arkadaşlar Hegel Kant'ı de Hegel'in pardon Hegel'inki diyalektik idealizm az önce geçmiştik. Candide olmaz. Diyalektik idealizm. Voltaire ise işte Candide'yi buraya getireceğiz. Candide. Jean-Jacques Rousseau ise az önce de söyledik toplumsal sözleşme vardı ve Bentham ise faydacılık şeklinde eşleştirmeleri yaptık.
Diğer kitabımızın eşleştirmeleri Kant ödev ahlakı, Hegel ise diyalektik idealizm, Voltaire Candide, Rousseau toplumsal sözleşme, Bentham faydacılık şeklinde eşleştirdik. Klasik sorularımız var, onları yapalım. on sekizinci on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde insanlar için aydınlanma kavramıyla neler amaçlanmıştır? Siyasal ve sosyal sorunlara önem veriliyor. Bunda sosyalizmin tabii ki etkisi var. Yeni kültür ve insan tipi arayışlarına yönelme var. Bunda da sosyalizmin etkisi var. Hem sosyalizmin iki açıdan da etkisi var. Din ve geleneğe karşı olan tutum yaygınlaşıyor. Olgulara dayalı bilim anlayışı geliştirilmiştir. Burada da pozitivizmin etkisi var. Bu dönemde beş akım vardır ki idealizm, Fichte ve Hegel, pozitivizm, Auguste Comte, romantizm, Schelling ve Hegel, nihilizm, Nietzsche, diyalektik materyalizm de Karl Marx şeklinde açıklayabiliriz. Aklını kendin kullanma cesaretini göster sözüyle Kant'ın on sekiz ila on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde olan etkisi nedir diyor. Aklını kullanma cesareti gösterenlerin sayıca üstünlüğü ele geçirmesi, çünkü aklını kullanan şüphe eder, sorgular, eleştirir. Çünkü aklını kullanan iradesini başkasına teslim etmez, körü körüne itaat etmez, sorumluluk alır. Yani ortaçağ baskıcı, kapalı Hristiyanlığa karşı, kilise baskısına karşı akıl ön plana çıkmıştır burada. Çünkü aklını kullanan kendini bir özne olarak görür. Değişimin, dönüşümün kendinden başlayacağını bilir. Bilgi konusunda on sekiz ila on dokuzuncu yüzyıl felsefesinde öne çıkan felsefi akımlar nelerdir? Hemen kısa kısa bahsedelim. Üç tane akımdan bahsedeceğiz. İdealizm, Fichte ve Hegel. İdealizmin kurucusu Platon'dur. İdealizm düşüncesi, düşünceyi esas alıyor. Felsefi problemleri düşünceyle açıklıyor. Metafiziğe yer veriyor. Empirizm ve pozitivizme karşılardır. on dokuzuncu temsilcisi de Fichte ve Hegel'dir. Pozitivizm dediğimiz zaman Auguste Comte tabii ki akla geliyor. Çıkış noktası Kant'ın metafizik bilim olamaz düşüncesidir. Buna bağlı olarak Comte felsefenin metafiziği bırakıp olgulara dayanmasını savunur. Felsefenin alanı gözlemlenebilen ve ölçülebilen somut varlıklarla sınırlıdır. Metafiziği tamamen reddederler. Her şeyi maddesel olarak görürler. Pozitivizm bilimlerin gelişmesiyle beraber ortaya çıkmıştır. Kurucusu da tabii ki Auguste Comte'tur. Romantizm, Schelling ve Hegel. Çıkış noktası yine Kant'tır. Varlık insan aklının ve duygularının dışarı vurumudur. Aydınlanma dönemi olan on sekizinci yüzyılın salt akılcı görüşlerine tepki olarak doğmuştur. Bilimin insan ruhunu sınırladığını ve daralttığını söylerler. Temsilcisi Schelling, Hegel ve Musil'dir.
dokuz ve onuncu sorularımızı aşağıdaki metne göre cevaplamamız isteniyor. Onur Uca, Alkışlar ve İlişkiler adlı eserinde fabrika çalışanlarına iki tip soru yöneltiyor. Birincisi, sizce adalet iki adet çikolatayı birer birer olacak şekilde iki çocuğa vermek midir? Yoksa iki adet çikolatayı iki çocuk arasında yapılan koşu yarışına kazanan çocuğa vermek midir? İkinci sorusunda ise çalıştığınız fabrikada ikramiye veya prim dağıtılmasına karar verildi. Dağıtım nasıl olmalıdır? Herkes eşit mi yoksa pozisyona göre mi? İlk soruya yanıtlar çikolatanın her çocuğa verilmesi gerektiği ve çocukların yarış ortamına alınmaması yönünde olmuştur. İkinci sorunun cevabı ise pozisyona uygun olarak iş ortamında durumların farklı gerektirdiği şekilde oluyor. Profesyonellik ve iş ahlakı bağlamında adaletin farklı uygulandığına dair duygusal yorumlardan uzak yanıtlar geliyor. Şimdi birinci sorumuz, her iki tip soru içinde adalet ve eşitlik kavramlarına varılan, yapılan vurgu nelerdir? Acaba adalet herkes için mi geçerli olmalıdır? Hak edene mi verilmelidir ve eşitlik göreceli midir soruları aslında burada sorulup cevapları aranmıştır. Metinden hareketle Fransız İhtilali ve sanayi devriminin etkisi altında felsefede ortaya çıkan eşitliğe dayalı toplum düzenini değerlendiriniz. Herkesin bazı yönlerden eşit haklara sahip olduğu ve adaletin herkese aynı mesafede olması gerektiği ancak ödül sisteminin ise hak edene verilmesi savunulmuştur. Jean-Jacques Rousseau, Emile adlı eserinde her zaman söylediğimi yine söylüyorum. Çocuğunuzu özgürce koşup oynayabilmesi için kırlara götürün. Özgürlüğün sakladığı rahatlığı, özgürlüğün sağladığı rahatlık duygusu birçok acıyı unutturur sözüyle çocukların eğitim için doğa ile özgürlük arasında nasıl bir bağ kurmuştur Rousseau? Toplum sözleşmesiyle bir araya gelen insanlar sonrasında çıkartılan yasalara ne yapıyor? Uymak zorundadırlar. İşte Rousseau'nun insan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur sözü de filozofun doğal yaşamdan yana olan görüşleri neticesinde söylenmiş bir sözdür. Günümüze geldiğimizde insanların tüm hak ve özgürlükleri belli yasa ve kanunlara güvence altında. Her toplumun kendine özgü belli kuralları vardır ve kişiler bu kurallara uymak zorunda. Aksi halde kargaşa ve düzensizlik oluşur. Bu da ne yapar? Beraberinde birçok problemleri, sorunları getirir. Bu nedenle insanın her ne kadar özgürlüğü kanunlarla güvence altına alınmış olsa da kendi istediği gibi davranması mümkün değildir. Herkes kurallara uymalıdır. Test sorularımız var, onları yapalım. Aşağıdakilerden hangisi on sekiz ila on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin özelliklerinden birisi değildir? Din ve geleneksel düşünce eleştirilmiş midir? Hem de fazlasıyla. Otoritelere tam bir bağlılık var mıdır? Hayır, akıl vardır, eleştiri vardır. Bunlara e, olmaz. Akıl en önemli unsur, düşünce özgürlüğü gelişmiş, laik dünya görüşü de yine gelişmiştir.
John Locke İnsan Zihni Üzerine Bir Deneme adlı eserinde insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir sözünü hangi felsefe akımının görüşlerini eleştirmek için söylemiştir? Sezgicilik, kritizm, empirizm, pozitifizm, tabii ki rasyonalizm, akılcılığı eleştirmiştir. Ona göre boş bir levha zamanla dolacak idi. Atatürk'ün siyasi düşünce yapısının oluşmasında en çok yararlanan aydın oluşun arasında Jean-Jacques Rousseau gelir. Rousseau'ya göre toplum hayatı halk ile yönetilen arasında yapılan bir anlaşmaya dayanmalıdır. İktidar ve millet de halkın iradesine uymak zorundadır. Metinde verilen düşünce Atatürk'ün aşağıda verilen hangi sözüyle ilişkilendirilebilir? Adalet mülkün temelidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü işte Atatürk'le Rousseau'nun ortak hedefi, görüşü. Hegel'in Tinin Fenomenolojisi adlı eserinde geçen gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir sözüne aşağıdaki yargılardan hangisi anlamca daha uzaktır? Gerçek aklı oluşturur mu? Gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir. Gerçek akılla anlaşılır. Gerçek akim ürünüdür, akıl ürünüdür. Aklın dışında bir gerçeklik yoktur. Akıl dışı olanlar gerçeklik olamaz. Evet, burada gerçek akıllı oluşturur değil de gerçek olan akılsaldır. Daha mantıklıydı. Bu biraz daha uzak. Rousseau'nun Toplumla, Toplum Sözleşmesi adlı eserine göre doğal yaşamdan toplum düzenine geçiş insanın davranıştaki içgüdünün yerine adaleti koyar. Daha çok, daha önce yoksun olduğu değer ölçüsünü ona verir. Ancak ödevin sesi iç tepkilerin halkta isteklerin yerine gelince o güne kadar yalnız kendini düşünen insan başka ilkelere göre davranmak, eğilimlerini dinlenemezden, dinlemezden önce akime başvurmak zorunda kalır. İnsan bu durumda doğadan sağladığı birçok üstünlüğü kaybetse de insanın yetileri işleyip gelişir, düşünceler açılır, duyguları soyutlaşır, soyullaşır ve baştan başa ruhu yükselir. Rousseau'nun güzel tespitleri. Metne göre aşağıdakilerin hangisi toplum düzenine ait bir durumdur? Eğilimler insan aklını geride bırakır. İnsan yalnızca kendi isteklerini gözetir. İnsana sağladığı bazı üstünlükler vardır. Adalet zorunlu hale gelir. Düşünceler açılır. Evet, burada sevgili arkadaşlar işte e, düşünceler açılır. Duygular soyullaşır. Burada D şıkkımız direkt cevabımız oluyor. Hippolyte, Marx ve Hegel üzerine Çalışmalar adlı eserinde birey karşıt öğretisini kendisinin dışında ve kendisine özdeş görür. Birey yok olur ve yaşam döngüsünün tekrarlanmasını sağlayan başka bir varlık haline gelir. Birey kendisini karşıt için ortaya koymakla örtük olarak kendi varlığını ortadan kaldırır. Çocuk ebeveynin karşıtıdır. Çocuğun yaşamı ebeveynin yok oluşudur. Hegel buna yaşamın sonu gelmez döngüsü der. Bu durumun olumlu tarafı bireyin gelişimi ve desteklenmesi anlamına gelen yeni bir bireyin dünyaya gelmesidir.
Metinde anlatılan Hegel'in birey ve karşıtı görüşlerinin orta örneğini aşağıdakilerden hangisine rastlanmaz? Efendi, köle, evet. Doktor, hasta. Şimdi burada birisi zorunlu muayeneye geliyor. Yöneten, yönetilen, işçi, işveren, sevilen, seven. Burada sevgili arkadaşlar B şıkkımız buna rastlanmayan konudur. Aristoteles'e göre bu bir masadır dendiğinde karşılaşılan nesne aklın kalıpları olan kavramlar sayesinde belirginleşir. Aşağıda verilenlerin hangisi Aristoteles'in bilgi görüşüne benzemektedir? Bentham, fayda sağlayan bilgi doğrudur. Hume, duyular ve idealler bilginin asıl kaynağıdır. Locke, bilgimizin tümünün emelinde deneyim vardır. Kant, algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür. Yani bu dediğimiz zaman bir masadır diye ne yapmamız lazım? Bir kavram var, bir de algı var. İçinin dolması lazım. Cevap Denizli. Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi adlı eserine göre doğal yaşamdan toplum düzenine geçiş, insanın davranışındaki içgüdünün yerine adaleti koyar. Daha önce yoksun olduğu değer ölçüsünü ona verir. Ancak ödevin sesi iç tepkilerin hak da isteklerinin yerini alınca o güne kadar yalnız kendini düşünen insan başka ilkelere göre davranmak, eğilimlerini dinlemezden önce aklına başvurmak zorunda kalır. İnsan bu durumda doğadan sağladığı birçok üstünlüğü kaybetse de insanın yetileri işleyip gelişir, düşünceler açılır, duyguları soylulaşır ve baştan başa ruhu yükselir. Metne göre aşağıda hangisi toplum düzenine ait bir durumdur? Eğilimler insanın aklını geride bırakır. İnsan yalnızca kendi isteklerini gözetir. İnsana sağladığı bazı üstünlükler vardır. Adalet zorunlu hale gelir. Düşünceler açılır. Cevap Denizli. Aşağıdakilerden hangisi on sekiz on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin özelliklerinden birisi değildir? Din ve geleneksel düşünce eleştirilmiştir. Otoritelere tam bağlılık yok idi. Eleştiri vardı. Başka? Akıl en önemli unsur. Düşünce özgürlüğü gelişiyor. Laik dünya görüşü yine gelişiyor. Locke insan zihni üzerine bir, bir deneme adlı eserinde insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir sözünü hangi felsefe akımının görüşünü eleştirmek için söylüyordu? Rasyonalizm, akılcılığı. Aristoteles'e göre bu bir masadır dendiğinde karşılaşılan nesne aklın kalıpları olan kavramlar sayesinde belirginleşir. Aşağıda verilen hangisi Aristoteles'in bilgi görüşüne benzemektedir? Bentham, fayda sağlayan bilgi doğrudur. Hume, duyular ve idealler bilginin kaynağıdır. Bilgimizin tümünün temelinde deneyim vardır. Akılsız kavramlar boş, kavramsız akıllar kördür. Şimdi iki kitabımızın sorularını yaptığımız için bazı sorular ortak olabiliyor. Onlar da görün diye özellikle tekrar aldım. Belki tekrar etmede fayda vardır. Hegel'in Tinin Fenomenolojisi adlı eserinde geçen gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir sözüne aşağıdaki yargıların hangisi anlamca uygundur? Gerçek ne yapar? Aklı daha uzaktır dediği için gerçek aklı oluşturur değil, birbirinin tamamlar şeklindeydi.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece dördüncü ünitemizle ilgili iki kitabımızda yer alan sorularımızı bazıları tekrar olacak şekilde yayınladık. Kanalımızda dördüncü üniteye kadar olan tüm konularımızı bulabilir, inceleyebilir, izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaş gruplarınızda paylaşmayı unutmayın diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Kalın sağlıcakla.